Melik Bey sana 1 milyar veriyorum bir ay gözüme gözükmüyorsun.
Vallahi ben senin bakkalına çocuk bile göndermiyorum. Sigara almaya bile. Bak sigaram şimdi sigara alacaktım almayayım diğer bakkala gidiyor.
Gelmiyorsun değil.
He gelmiyorum.
Gözün de seni görmeyecek ha.
Ben dükkanımdayım. Bana ne senden?
Sesin de gelmeyecek kabul.
He ben dükkanımdayım.
Tamam 1 milyar bu çocuğa veriyorum. Sesin de gelmeyecek. Bak sen orada bağırıyorsun sesin fırının oraya gidiyor.
Sana ne ondan babam dükkanımın içinde.
Olur mu? Ben de rahatsız oluyorum.
De hadi vazgeç. Ver bir milyar.
Borazan gibi sesin var.
Ver erkek ol.
Abi
La maymunlar bile böyle
Erkek ol.
sen de az önce sesten dolayı şikayet ediydin onu.
bağıramıyor. Ya arkadaş o gün millet geldi dedi hele kavga var öyle bir bağırıyor ki.
Ya siz beni şikayet edemezsiniz. Sen ver, ver bir milyarı.
Ses de dahil veririm ben bir milyar.
He tamam ver. Ver bir milyar.
Bir milyar sana veriyorum al. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bak sesin de gelmeyecek ha.
İsteyen, isteyen toptur. Oğlandır.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sesin dahi gelmeyecek, gözün de sen görmeyecek.
He?
Gördümse alırım parayı.
He? Son bir kez sigara ver. Ağzı buradayken.
Kapat bir dakika bu.